O yeter. Tripodumuz bir tane var. E, motion sensör bir tane.
Tamam yeter.
Ee,
E
tütsümüz var mı? Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Bir tane var.
Bir tane.
yeter.
Ha, var. Bir tane var. Bir tane. Okey.
Ne, ne istiyorsunuz? Var mı istiyorsunuz?
Tamam tamam hallettik. Hallettik. Ben bunların bir aklını alacağım. Şimdi biz hazırda bekle.
Okey.
Ahmet Redile. Şu ko- koca kafa kim abi? Start'a basamıyorum.
<laughs>
Heh.
Kırıcı. Kırıldım şu an, incindim.
Ya sen yapmazdın.
Kazmadan sonra alacağız intikamı.
Bugün Büşra yorgun. Ben de yorgunum.
<laughs>
Belli yani.
sekiz saattir bilgisayarın başında oturuyorum. Aralıksız bir şey. Beynim yandı.
Büşra neden burnunla konuşuyor?
Mikrofonla arkadaşlar. Bir daha kırıldım.
Siz Büşra'nın konuşmasına laf mı ediyorsunuz lan?
Bayağı kırgın bir insanım şu anda. Sis var.
Evet.
<gasps> Yeni map'e girdik.
Tütsü istiyor. Birinizin kaçmasını sağlamamız lazım. Gene tütsü diyor.
Evet.
İki tane tütsü var. Boş görevler vermiş abi.
Dolu boş diyoruz.
Linda Clark. Aha bu gacı. İçimizden geçecek.
Ya sisli hava bir de ya. Yani. Nane partisi.
Sen burayı oynadın mı hiç?
E M F ben oynamadım abi, yok.
Benim bug'a giriyordu. İnşallah yine girmez.
Aldık bunu aldık. Fotoğraf makinesi aldınız mı, alayım mı?
Aldım ben.
Almadım.
Grup defter almışsınız. Video kamera alayım ben o zaman. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Baba nereye giriyoruz biz şu an? Nerede mekan?
Bura işte.
Ben onu arıyorum ben de.
Nasıl, bura mı?
Evet.
Abi dışarıdayız. Kaçma şansımız yok.
Eyvah eyvah.
E M F kimdeydi acaba?
Bende bir tane var ama.
Kameranın şarjı süresi yok değil mi?
Yok.
Yok yok.
Aleykümselam Mert, hoş geldin.
İlk girişte daha çok etkileşim hissettim. İlk girişte bir hayalet kokusu vardı.
Demeyin öyle ya.
Çadırı bozdu.
Şıt şıt bir sesler geldi ama hayırlısı.
Ev var burada bir tane.
Burada bir ev var ama giriliyor mu?
Evet.
Giriliyor.
Girelim mi?
Şu anahtar paspasın altında. Gerçekten. <laughs> Nereden gidiyorduk oraya ya? Beynim döndü.
Allah burada mı?
Yiyecek gibi ya. Çok tehlikeli.
Nereden gideceğiz?
Evdeyiz abi biz.
İşte eve eve gelmeye çalışıyoruz da. Büşra beni döndürüp duruyor.
Oyunum kap... <laughs> Arıyorum bu şey abi, aşk olsun. Ha buradan galiba. Tam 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 buradan.
Ben Luna Park oyunu oynuyorum.
Hiçbir şey görünmüyor ki.
Bence burada olur kesin.
Yok gibi ama şu an.
Ananı.
Yıllardır Luna Park'a gitmeye gitmeye bütün skill'leri kaybetmişiz. Ha.
Piyano çalacağım.
Aha. Kim bastı onu?
Ben çalıyorum. Ben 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 ben.
Ha.
ben.
Hızlı.
Büşra kim, yayıncı mı? Evet.
Kızdırmasak mı acaba ya?
<laughs>
Ne oluyor, o ses ne?
Piyanoya basıyordum ben.
Beni yalnız bıraktınız.
Hayır abi.
Burç abi arkamdaydın en son. Niye gelmedin?
Ben orada Luna Park oyunu oynuyordum. Mal burası.
Tamam ben geri geliyorum.
Bir bok bulamadım ha. Nasıl bir hayalet lan bu?
Çünkü bulamayacağız bence, öleceğiz.
Gene aynı şey mi olacak?
Deli dehşet F P S drop giriyor bu map'te bana.
Bende de bayağı düşüyor arada oyunda.
Biri eee, bir şeyle oynadı mı
Hayır.
Hayır.
oyunlarda? Gelin burada bu hayalet.
Abi bir şey olsa karavanı bulamayacağız.
Burada bir yerde ses aldım. E M F'le gezin abi. Yok mu E M F ya? Şuraya gelsenize bir.
Baktım. Bakıyorum.
Şurada. Yok o değil. Şu, neredeydi ya az önceki? Sesi aldığım yer. Şu, gel benle. Şuraya bir baksana E M F. Allah Allah. Çadırlara gir. Bunu mu düşürdü acaba?
Ya bu hepimize aynı anda toplamam, toplanmamızı mı bekliyor acaba? Bir anda mı dalacak?
Ne bileyim ya.
Bunları yaksak mı çadırlardaki ya? Uyuz olur belki.
Ben de öyle yapıyorum şu anda. Şu tepemizdeki ışıkları da açabilirsem. Neredeydi bunun şeyleri?
Jeneratör yeni mi çalıştı?
Yok, çalışıyoruz ya.
Girdiğimizde açmıştım. E, burada diş fırçaları falan.
Dalıyor mu?
Ananın.
Yapma ama. <laughs> Korktum. Burada bu, gelin.
Burada mı?
Bana yardım edin, gelin.
Ha?
Şuraya gelin. Burada bir yerde bu.
Neredesin acaba?
Buraya konuşalım.
Bekliyorum.
Ben buradan şüpheleniyorum çünkü.
Koyuyorum kamerayı.
Ben koydum bir kamera.
Burada
Ben de şuraya koyuyorum.
Diğer şey,
fingerprints nereye bakılıyor acaba? Dokunsa nereye dokunuluyor?
Defteri açıyorum.
her şeyi buraya sallayın. Bir git gel yapalım. Bakalım ne durumdayız.
Defterle kamera koydum.
Şu deftere.
Dots var mı?
Yok, göremedim ki sisten. Kaçalım hadi gelin. Kamyona götür bizi Büşra.
Tamam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evet, chat'teki arkadaşlar, yayını izleyenler, ee, bir şey oluyor.
Benim niye kalbim güp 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 atıyor?
Allah!
Buradan geldi ses.
Ay çok korktum ya.
Şuraya bir E M F'le girin. Var mı E M F elinizde?
Oraya atmıştım ben E M F'i beş E M F.
Bırakmadık mı her şeyi?
Tamam gidelim abi. Kamyon nerede?
Gelin arkamdasınız diye.
Burada herhalde. Ha. Daha doğru gidiyoruz.
Bir şey geliyor, kaçın. Ormandan ses geliyor haşır haşır. Oh. Anya bir V'yi okudun mu ya? Teşekkür ederim Anya. Hoş geldin. Ben ne diyecektim? Chat'teki arkadaşlar, izleyiciler full screen izlediğinizi biliyorum ama bir şey denemem gerekiyor. Chat'e bir yazar mısınız? Yayını izleyen arkadaşlar. Size zahmet, eğer uzak değilse böyle. Yerinizden kalk.
Ruh sağlıkları bir tık düşmüş. Ben çakmaklı tütsüyü aldım. Bizim şu yere koyduğumuz neydi?
Evet.
Dot şu siyahlar.
Yazabilecek olanlar yazsın abi. Bir şeye bakmam lazım.
Mor ışık alayım mı ben?
Var bir tane ama istiyorsan al.
Alabilirsin.
Büyük yer zaten.
Tik mi alsak ya da onun yerine?
Mantıklı, onu alayım.
Şimdi akıl sağlığımız ne durumda? Birer hap atalım biz ya. Yoksa bu bizi yok edecek.
Çıtırdan ya.
Gelin birer hap alın gelin. Ben dot ve telsiz aldım.
Ben de aldım tütsüyü abi, sarımsağı vereceğim ağzına.
Spam yapmayın ama bir kere yazmanız yeterli. Bir şey deniyorum da.
Bir dakika, adı neydi bunun? Linda.
Ben ne alayım? Bir tane boş yerim var.
Allah. Bir tane daha defter al istiyorsan. Farklı farklı yerlere koyarız belki.
Are you old? How old are you?
Işıkları mı kapatmış? Şarteli. Evet.
Where are you?
Hayır.
How old are you? How old are you?
dokuz derece.
Do, Do something.
Bakayım on beş oldu.
Ya burada olduğuna da emin değilim ki ya.
Ayarlayayım mı abi?
Neyi?
Linda Clark, where are you?
Linda, Clark.
Linda Clark.
Give, me a sign if you are here.
Give me a sign if you are here.
Linda, Clark.
Linda Clark.
How are you?
How are you?
Burcu abi az önce senin ses aldım dediğin yer sekiz dokuz derece bu arada.
Diğer yerler kaç?
on üç.
Alabildiğini al gel Baboli. Şu kamera kamera özellik.
Tütsü var abi elimde bende.
Elinde ne var?
Tütsü var, çakmak var.
Tamam, şu telsizi al gel. Tütsüyü at. Nerede o? Neredesin?
Benim buradayım, dolaşıyorum.
Şurada bir yerdeydi.
Tam söyleyeceğim. Şu an bak bulunduğum yer sekiz derece.
Evet. İçerisi?
Şu içerilere bakacağım şimdi. Çadırın içi normal on yedi. Başka. Çadır da normal.
Konuş.
Telsiz, telsize B ile mi konuşuyoruz buna? Gene V ile mi?
V ile how old are you de.
How old are you? Linda Clark. Write something.
sekize düştü.
Allah geldi.
Allah. Saklıyor.
İçeride, içeride, içeride. İçerideydi.
Tamam, dalıyor mu hala?
Bilmiyorum.
Yok gitti. Give me a sign.
Bir dakika, cin mi acaba? Niye patlattı bunu? Cin mi?
beşe falan düşüyor burası ya.
Oda da içerideydi az önce.
Gir bakalım o şey mor ışıkla.
Ben
Nisa. Bak bakalım etrafa.
I M F'i falan getirmiş miydik bu şey abi? Oradan.
Yok. Ben gidiyorum almaya.
Ee, ben
How old are you?
Hızlı olmazsak hepimiz öleceğiz. Çünkü akıl sağlıklarımız bitiyor. Hapları da içtik. Seri bir şekilde ne olduğunu
I M F'i
Hiçbir şey yok ya.
bulmamız gerekiyor.
buraya atmıştım ama burası değil miydi lan orası?
Ben E M F'i buldum.
Şurasıydı. Aa, takıldım.
Defteri de aldım. Diğerlerine siz bakın.
Burada tütsü vardı masada aslında.
Çadırların iplerine dikkat edin. Bak çamur yerler, düşmeyin.
Defter koyayım.
Ha?
E M F iki. Aha.
Write something. Linda Clark. How old are you?
Versene bir telsiz. Senin sesini mi sevmedi?
Beni sevmedi abi bir ya.
How old are you?
How old are you? Do something.
Do something. Are you friendly?
Are you friendly?
How old
Konuşmuyor.
How old are you?
are you?
Yok abi, konuşan bir hayalet değil.
Bir şey açma sesi gel.
O net.
Abi oyunlama sesi geldi sağdan.
Nereden?
Salıncak sesi gibi bir şey geldi ama buradan bir yerden.
Alt seslerden olabilir mi?
Oğlum bu dalıyor mu lan? Bir gacırtı geliyor. Lan geliyor, sa- saldırıyor.
Allah! Bana geliyor.
Oh, bana geliyor şeffaf hem de hem de koşuyor. Ananı satayım. Çok koştu.
Geliyor mu hala?
Öldüm öldüm.
Ciddi misin sen? Nereden geldi o ya?
Bilmiyorum, şeffaftı yani. Çok hızlı. Aa, iki üç tane hayalet vardı beni öldürürken.
Aha, Twins.
Twins falan mı bu?
Harbi mi?
Evet, üç tane havadan sarkan hayalet vardı.
Abi bir şey attı.
Aga ben burada öldüm aga.
Boynunu kırmış.
Aa burada.
üç, dört oldu.
Saldırıyor.
E M F beş olmuyor.
Saldırıyor.
Abi çok kalabalık. Aa!
Nasıl çok kalabalık ya?
Ama ben niye görmüyorum? Bende hiçbir şey yok.
Yok, çok ses geldi.
Biri daha öldü. Çok kalabalık.
E M F dörde kadar çıkıyor.
Twins mi lan bu?
Çok ses geldi abi. Çok yürüme sesi geldi. İkiz muhtemelen ya. Dur bakayım.
Ne verdi bu bize? Hiçbir şey.
Ruh telsizi yok.
O E M F dörde kadar.
Yazı yok.
At kaç?
E M F beş değil.
E M F beş, Spirit Box, Freezing Temperatures.
beş verdi mi E M F?
Yo.
Dörde kadar çıktı.
Twins olsa diyorum. Acaba şey mi?
Yine ötüyor.
Abi yazmadı. O kadar söyledik. Geldi gitti. Cevap vermedi telsize.
Yeri tam orası mı ama sanki başka yerden geldi gibi geldi ataklarken.
Ay,
Ama işte Twins'e başka bir yerden gelmiş olabilir.
Bana gelme. Git buradan. Bana gelme.
Bir şey diyeceğim. Banshee hızlı mıydı?
ölmek istemiyorum artık.
Banshee hızlı mıydı?
Ya
Bilmiyorum ya.
Sen de mi öldün abi?
evet sayende.
<laughs> Abi ben ne yapayım? Ben mi dedim gel peşimden diye.
Ne? Ben iki saattir orada pustum oturuyordum. Bir şeye bakıyordum.
Yok yok, hayaletten, hayaletten bahsediyorum.
Revenant hızlı. Revenant çıkmıyor kanka.
Aldı getirdi <laughs> yanıma, öldürttü beni ya la.
Dots yok desek Hantu kalıyor. Hantu'ya bakalım. Sıcak yerini bulunur.
Yalnız hayaletin bir garip şeyi vardı böyle dediğiniz gibi. Yukarıdan adamları
Aa. Diyor ki
Sallandırıyordu değil mi?
sarkıtmış.
abi düşük sıcaklıklar Hantu'nun daha hızlı hareket etmesini sağlar diyor.
Düşük sıcaklık çok fazla düşük değildi ama.
Düşük değil ki on üç derece. beşe falan düştü. O eksi bayağı olması gerekiyor.
Hmm.
Bu arada şeffaf uçuyor yani görünmüyor. Bak ölüyken bile görmüyorum hayaleti ben. Bug'lı mı acaba?
Dots yoktu değil mi?
Yok, göremedim hiç dots. Yok sağ olasın, içmeyeceğim. Teşekkürler.
Soğukluk yok desek Banshee çıkıyor.
Bak Banshee yok. Dots yok, tamam mı? Bence E M F de vermedi.
Evet.
Polter'le Mare kalıyor.
Nasıl ya? Yazı da yok abi.
Yazı da yok. O zaman hiç riskim yok. Bize hiçbir şey vermiyor.
Bak yazı yok. Ruh telsiz şey telsiz yok. Cevap vermedi. Bir de E M F vermedi diyorum. Banshee, Yurei, Hantu kaldı bende. Sen başka ne yok dedin? Dots yok dersen Hantu çıkıyor.
Bu Banshee ya.
Banshee mi diyorsun?
Bence. Bir bakayım.
Tamam ben de ben de bir Hantu diyeyim o zaman.
Hala atakta ya. Ben çıkamayacağım buradan.
Banshee diyelim çıkalım ya. Yapacak bir şey yok.
Ben bir deniyorum şansım, Hantu dedim.
Bulamadık yani.
Bir V C geliyorum.
Hantu olma ihtimali de var. Bakayım Hantu'ya.
Dots'u da yok dersem Hantu çıktı abi, bilmiyorum.
Böyle.
<clears throat> Revenant demiştim ben. Burak sus döverim.
Ulan hep de demiştim diyorsunuz ha. Argüman sunmuyorsunuz demiştim ama. Bütün hayaletleri sayıyorum.
Sallıyor tutarsa demiştim ama.
<laughs> Arkadaşlar, Ahmetciğim sen yeni başladın herhalde yayına.
Abicim elinize sağlık.
Bana yetti bugünlük.
Evet. Yayınlara yeni başladık.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Elinize sağlık.
<laughs> Bir dakika.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Oy. Fena hapşırdım ya.